Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Sizlere bohça yapımının videosunu hazırladım. Kenarları ütüledikten sonra bu şekilde oluşan köşeleri uçan kalemle işaretledim. İşaretini aldığımız köşelerin aynısını birbirine denk getirip uçan kalemle işaretli olanları birbirine denk getirip bu şekilde köşeyi oluşturuyoruz. Diktikten sonra kalan fazlalığı kesiyoruz. Dört kenarı da bu şekilde hazırlayalım. Sonrasında astarlı isteyen astarlı dikebilir. Sadece kenar dikim yapmak isteyen de kenarını dikebilir. Müşterim astarlı istedi. Bu şekilde astarını içine geçirdikten sonra her yerini iğneleyerek sabitleyelim. Sonrasında kenarına dikişini yapalım. Renk gri olduğu için overlocklu kısım görünmesin diye ben bir tur daha katlayarak dikim yaptım. Sizler de bu şekilde dikim yapabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.